merhaba bütün dünya insanları ve Türk kardeşlerim. Ben Doğu Türkistan'daki zulümleri anlatmak için sizlerin biraz vaktiniz alacağım. Ben Doğu Türkistan'da doğulan Uygur kızıyım. Bizim Doğu Türkistan'da 40 milyon civarında Uygur -Türk yaşayıp gelmiştik. Bizim büyüklerimizin bize anlattığı kadarıyla 1949 yılından itibaren Çinler bizim topraklarımızı işgal etti. 71 yıl içinde onların bize yapan zulümleri insan diliyle ifade etmeye zayıf geliyor. Dünyadaki insanlara biz gören zulümleri anlatsak dünyadaki insanlar onu kabul edemeyecek kadar zulümleri gördük. Bizim büyüklerimizden bilimli zengin olan meslekten yetişip çıkan iş adamlarını 15-20 senede bir kere her türlü bahanelerle hapse attılar ve öldürdüler. Bu zulümler 2016'ya kadar bu halde devam etti. Ondan sonra bu 4 yıl içerisinde Doğu Türkistan'daki bütün Uygur Türklerinin hepsini yok etmek istediler. Çin'in bizleri yok etmenin sebebi Doğu Türkistan'dan çıkan zenginliklerin çok fazla olduğu için Doğu Türk Pakistan topraklarını kendi toprakları yapmak içindir. Bu son 4 sene içerisinde hiçbir cinayeti hem elinden demirin bir parçası olmayan karı koca yaşlı genç ayırmadan kaç milyon kardeşlerimizi hapislere attılar Dışır, dışarıdaki kardeşlerimiz ise üstü açık hapislerde yaşamakta. Hapisteki kardeşlerimizin çocukları ise çocuk hapisine atlıyor. O çocukları kendilerine benzetmek istiyorlar. Bazı çocukları kendi ülkelerine götürüp böbreklerini, kalplerini satıyorlar. Bazen yeni doğan bebekleri yemekhanelerde yiyorlar. Yeryüzünde buna benzeyen bir millet yok. Çinliler ne insanlara ne de hayvanlara hiç merhamet etmiyor. Bunun örneği 4 ay önce çıkan Çin virüsünü bütün dünyadan gizleyip bütün dünya insanlarına bu virüsün bulaşmasına sebep olmuştur. Çinler bütün işlerinde sahtekarlık ve her bir işte kendini düşünen şahsiyetçi ve kendinin yaptığı işten utanmayan bir millettir. Çinlilerin zulümünde bütün Doğu Türkistan halkı dünya yüzünde yok olmak üzere. Allah bizi yok olmaktan korusun. Biz bu zulümleri bütün dünyaya ve Türk halkına anlattık. Biz gören bu zulümleri çok kişi duydu. Ama bu zulüm için bazı insanlar ses çıkardı. Onlardan Allah razı olsun. Ey dünya insanları! Bir insanın kendi doğan ana toprağından ayrılışı o insan için hayattan kaldılar. Biz onlardan dört yıl içerisinde hiçbir haber alamadık. Onlar hayatta mı yoksa hayatta değiller mi bilmiyoruz. Annem anneannem ve kardeşlerini özleyip her gün ağlayıp zayıflaştı. Babam her gün vatandaki kardeşleri için çok üzülüyor. Ben anne ve babamın acı çektiğine bakarak bu bize gelen acı bitecek diye çok üzülüyorum. Bütün dünyayı bütün dünya insanlarını korkutan bu Çin virüsü inşallah bilim adamları tarafından bunun ilacı çıkıp bitişi mümkün. Ama biz Doğu Türkistanlılar çeken Çin ne zaman bitecek? Çin ürünlerini almaktan durmazsanız Çinlerin paraları çaldıkça bize yapan bu zulümleri bütün dünyayı işgal edip insanları köle almak ister. Siz evinizde kullanan eşyalarınıza bir bakın. Ne kadar Çin ürünü aldıysanız, siz Çin'in ürünü aldıysanız Doğu Türkistan'daki insanların yok oluşuna sebep olmasını düşünün. Onun için bugünden itibaren siz almayın, başkalar almasın. Çinlerle ortak olmayın. Ondan sonra Çin'in ekonomisi zayıflaşır ve bize yapan bu sona erir. Ve siz öyle yaparsanız Doğu Türkistan'daki kardeşlerinize elinizden geleni, elinizden gelen en büyük iyiliği yapmış olursunuz. Beni duyan kardeşlerim lütfen bütün çevrenizde paylaşın. Allah sizden razı olsun.